Motorcu Muhabbeti'nden herkese merhaba. Bugün bir az yakıt videosuyla sizle beraberiz. Ekonomik olarak Tracer yediye acaba ne kadar az yaktırabileceğim onu deneyeceğiz. Şu anda ortalaması gördüğünüz gibi aşırı aşırı hacılı macılı gazlamayla beraber beş nokta iki olmuş durumda. Şimdi bunu sıfırlayacağız. Aşağı basılı tutuyorduk yanlış hatırlamıyorsam. Basılı tuttum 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 tuttum. Bana mısın demedi. Şimdi yukarı basılı tutuyorum. Bakayım. Avaraj şu anda sıfırlandı. Güzel. Avaraj sıfırlandıktan sonra şimdi karşıya geçiyoruz. Yaklaşık yirmi beş otuz kilometre neredeyse bir yolumuz var. Yapacağımız şey üç bin beş yüz ile dört bin iki yüz devir arasında oynamak. Mümkün olduğunca dört bini geçmemeye çalışıyoruz. O zaman bize optimum benzini kesinlikle veriyor. Benim gördüğüm, düşündüğüm bu yönde. Çünkü bin devir aşağı çektiler maksimum torku. Normalde beş bin devirlerde falan alacağımız gücü dört binde alabiliyoruz torku. O yüzden o devirlerde motor kıçını kaldırabildiği için de o devirlerde yüksek viteste çok rahat şekilde gidebiliyor ağırlık altındayken. Ona göre biraz trafikte kullanış yapacağız. Çünkü senaryoyu ona göre düşündüm. Dedim ki sonuç olarak düzgün bir az yakıt testi yapacaksa uzun yolda da yaparız, o ayrı olur da. Hani normal bir adamın işe gidip gelişinde yaktığı yakıtın ne olduğunu ortaya çıkaracağız. Bir Tracer yedi kullanıcısı. Ona göre yakıt testimizi yaptıktan sonra da göreceğiz bakalım avarajımız ne çıkacak. Şimdi biraz trafikli bir olacak. Mecidiyeköy trafiğine girecek bir noktada. Ee, başka bir noktada Fatih'te trafiğe gireceğiz. Göreceğiz ne çıkacak. Bazen duracağız ışıklarda, bazen kalkacağız. Yani bence çok realistik bir az yakıt testi olacak bu. Tabii bu on dokuz nokta ikinin değişmesi lazım. Niye değişmedi o? Oo, bir saniye, bir sıkıntı var. yirmi üç yakıyor diyor şu anda. yirmi üç kilometre litrede gittiğini gösteriyor. Ee, nasıl yapacağız o zaman? Şöyle mi yapacağız? Ha, sıfırladı. Yanıp sönerken yapmam gerekiyormuş. Tamam, şimdi oldu. Şimdi mis gibi oldu. Şimdi göreceğiz kaç yaktığımız. Diyorum on dokuz nokta ikinin böyle değişmesi lazımdı fırt diye. Şimdi değişecek. Ne yapıyoruz? üç buçuk, üç üç yüz ile dört bin yüz, dört bin iki yüz arasında gidip geliyoruz. Hemen vitesimizi yükseltiyoruz. dört bine ulaştığında tık diye indiriyoruz vitesi. Bakalım kaç çakacağız. Köprüyü geçtikten sonra anlığa bakalım. Ona göre de elimizin ayarını değiştirebiliriz. Mümkün olduğunca az fren kullanırsam az yakarım. Sistem o aslında. Ne kadar az fren o kadar az gaz anlamına geliyor. iki binden yürüyor. Makinenin torku bayağı yükselmiş. O yüzden bin beş yüz iki bin devirde çektiğiniz zaman gazı alıyor götürüyor. Problemsiz bir şekilde. Evet, başladık. üç nokta bir ile açılışımızı yapmış durumdayız.
Ya şehrin içinde benim tahminim bu alet kaç çekecek? üç nokta altı falan diye tahmin ediyorum. üç nokta altının altını da görüyorsa, yani üç nokta dört ile falan gidiyorsak, işe git gel buysa, yani daha ne diyeyim. dört bini gördük. Vites değiştirdik. Biraz rüzgar sesi gelecek büyük ihtimal size. Bugün rüzgarlı bir gün. Yağmur geliyor çünkü. Yakında yağmur var. Umarım Perşembe günü yağmaz. Yamaha e, Riding Akademi'de bildiğiniz üzere M T tur var. Orada insanları tura çıkarıyoruz. Yağmur yağarsa sabahtan akşama kadar çay içeceğiz orada. Takılacağız büyük ihtimal. Başka bir şey yapamayacağımız için. Kripton'un da herhalde Türkiye rekoru bendeydi. Bunda da rekor kırmayı düşünüyorum. Umarım istediğim gibi gider. Bakalım takıldık kaldık mı burada? Soldan gitsek kimseyi rahatsız eder miyiz? Şunun arasında ah, gaz da açmamaya çalışıyorum ya. Fıt fıt aralardan geçerim yoksa. Motoru alma sebebimiz alt torkunun yüksek olmasıydı. Ama gaz açamıyorum şu anda. Hep böyle sakin. Ucundan dokunuşlarla hissederek, gıdıklayarak der ona sürüş hocaları falan. Sürüş hocaları dediğim de şeyler, kurstaki hocalar. Yani ciddi sürüş hocaları öyle bir şey demedi. Gıdıklayın motoru demez. Evet, birinci vitese ilk kez indik. Şunu şurada aa, çok gaza yüklenmeden şöyle geçeyim abi ben. üçe atayım hemen. dört binde tekrar dörde atayım. üç bin beş yüzde beşe atayım. dört bine dokunduğu anda da altıya atayım. Dokunmadı, gerek yok. altı yer. Oy oy, güzel rüzgar yiyoruz. Temiz rüzgar yiyoruz. Size büyük ihtimal şu anda ses sadece brrrr diye ses, rüzgar sesi geliyor. Bu yokuş çıkışında biraz arttıracağız ortalamayı büyük ihtimal. Göreceğiz, hadi bakalım. üç buçuktan üç sekiz falan yapar mı? üç sekiz yapar bence. Yapar yap. Kesin yapar. Yapmazsa çünkü çok iyi olacak. Yani üç buçuğu burada yakalayabilirsek bundan sonra yokuşumuz, ciddi bir yokuşumuz var. Biraz trafiğimiz var. Ciddi bir yokuşumuz yok. üç yedi. Aynen burada sekizi gördü demin de ortalamada o kadar yükseltmedi. Anlığa geçelim, bir de anlığı görelim. Anlık üç dört, üç üç. İndir biraz daha aşağı, yokuş aşağıya giderken üç bin beş yüz devre bak iki sekiz falan gösterecek. iki dokuza indi. iki altıya indi. Bak iki altı ile düşünsene, İstanbul içi trafikte iki altı. Daha ne istiyor? Aynen üç bin devire insan ben şu anda yetmiş yetmiş beşlere büyük ihtimal iki iki buçuk falan gösterecek. Ama hiç gerek yok yani. O kadar da yavaş gitmeyelim. Biraz inandırıcı olsun. Şunu fark ettim. En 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 az yaktığı üç nokta dört yüz, üç üç yüz civarı. Orası bayağı böyle gıdıklama noktası.
dörde yaklaştıkça biraz daha fazla yakıyor ama dediğim gibi senaryoya uygun bir test olması için adam işe gidip gelirken kullanacağı hızlar ve kullanacağı yollar bizim için önemli. Ve bir telefon çalıyor. Bakalım kim arıyor. Alo.
Enerjisa İstanbul Anadolu Yakası Elektrik Perakende Satış A Ş'den aramaktayım.
Çok fazla kalmadı gideceğimiz yere. Yaklaşık beş kilometremiz mi? dört kilometremiz mi ne var? Oraya gidene kadar değiştirmeyeceğim. Şu anda hala anlığı izliyorum. Gittiğimizde kapıdan içeri girerken hep birlikte göreceğiz bakalım ortalama ne yakmışız. otuz kırk kilometrelik bir yolda. İşe gidip gelme senaryosunun içinde. Durmadığınız zaman ikinci viteste kaldırmak çok daha mantıklı. Yani sıfır sıfır yapmıyorsanız ikide neredeyse duracakmış kadar olup hop diye kaldırıp devam edebiliyorsunuz. bire gerek yok. Bir kısa ve çok yüksek torklu. Oynatıyor sürekli. Mesela şu anda ikide kaldırsam. Aynen ikiye attım bakalım. Hafif yokuş yukarıyız bir de. Bakalım ne yapacak. Stop eder mi? Yokuş yukarı edebilir aslında ya. Kasmasak mı hiç? Ya da kasalım. Yok canım, rahat kalkıyor. Oo! Debriyajı salınca da brırıt diye alıyor. Tamam, her ikide bile çok rahat kalkar bu alet. Az yakmak istiyorsan hatta yani biraz debriyajdan ömür yersin. Ama onun dışında düz ya da yokuş aşağıysa ikide kaldırmak gayet yer. Biraz daha hızlı gidersek ışınlanacağız. Hadi ben az yakmaya çalışıyorum da. Ha, telefon varmış elinde. Vallahi geldik. Hazır mıyız? Kaç yaktık sizce? Ben üç altı falan diyorum. üç yedi ya da üç altı. Hop. üç beş. üç buçuk güzel. üç buçuk gayet güzel. Bayağı iyi. Size de göstereyim de üç buçuk ortalamayla geldik. Çok iyi. Ne yaptık? seksen beş ortalama diyebiliriz aslında. doksana da çıktık. yetmiş beşlere değindik bazı. Bence gayet iyi.